Geziyorum. Ya böyle bir sor sor neden geziyorum? Bakın ben 37 yıllık bir sandık görevlisiyim. Daha doğrusu öyleydim. Bir gün kızımı almışım, cilalamışım, süslemişim. Seçimdeyiz. Hop bir haber. Seçim meçim yok dediler. Aldım kızımı çıktım gittim. Başladım kayyum atanmayan il aramaya. İzmir'e git dediler, kayyum. Diyarbakır'a git dediler, kayyum. Mardin'e git dediler, kayyum. En sonunda taşı toprağı altın dediler. Oraya kayyum gelmez dediler. İstanbul'a geldim.
Merhaba, ben şu üniversiteyi arıyorum ama bir türlü bulamadım. Yeni atandım da.
Hocam şöyle dümdüz aşağı doğru gidin, sonra sağa dönünce göreceksiniz.
Bizde işleri iyi ya.
O zaman ben size çok matrak bir şey anlatayım. Biz o zamanlar bu kadarız. Aynı mahalledeyiz. Çocukluk arkadaşı. Sıkı fıkıyız. Her gün oyunlar oynuyoruz. Torpil oynuyoruz. Çılgınlar gibi torpil atıyoruz. Yine torpil oynuyoruz. Baktım bu köşeye gitmiş. Dedim ne oldu? Neden köşedesin? Gel oynayalım dedim. Yok dedi, ben sevmiyorum torpil. İşte oynamayacağım artık. Bence siz de oynamayın falan dedi. Bugüne kadar kim oynuyordu? Neyse. Ondan sonra ben durur muyum? Hızlıklar bende ya. Koştum bunun peşinden. Bir ısrar kıyamet. Torpil de torpil, torpil de torpil. İlla dedim geleceksin oyuna geri. Geldi. Kaçar mı benden? İkna ettim yani. Oyuna geldi ya bu. Dinle burayı. Burayı kaçırma, geliyor. Ne yaptı biliyor musun oyunda? Torpilleri aldı, kaçtı. Torpilleri kendine aldı. Ne yaptı? Kaçtı. Alemim ya. Ha?
Ben de böyle olsun istemezdim. İlk baktığımda eleman açığı vardı. O yüzden gittik öğrenci asistanlarını işe aldık. Sonra bir daha bir baktım. Meğerse mali açık varmış. Maaşlarını karşılayamadık, asistanları işten çıkarmak durumunda kaldık. Yani o insanlar da çok mağdur oldu. Çok biz de farkındayız ama işte. Keşke böyle olması gerekmeseydi. Kestik.
Evet. Hı hı. O mevzu kapandı efendim.
Önemsiz demiş. Nasıl önemsiz? Nasıl ya? Ben bu kampanya için nelerimi verdim biliyor musunuz? Gençliğimi. Ya ya. Bakın. Bunun önemsiz olması demek. Benim siyasi kimliğim yok demek. Benim siyasi kimliğim nasıl yok? O kadar aday aday oldu. Sağ ol. Al şunu al. Tamam çekme sen de artık ya, kapat. Niye çekiyorsun?
Üniversitelerin gerçek sahipleri, öğrencisi, akademisyeni ve emekçisiyle tüm bileşenlerken, üniversiteye dair kararları iktidarın uzantısı olarak hareket eden atanmış rektörler alıyor. Üniversitelerin özerkliğine saldırı niteliğindeki kayyum atamalarını ve süregelen polis şiddetini kabul etmiyoruz. Bizler, üniversite bileşenleri olarak özgür ve demokratik üniversite mücadelesini kararlılıkla sürdüreceğimizi ilan ediyoruz.
Hocam hiç utanmanız yok mu? Kayyum rektör istemiyoruz. Kayyum rektör istemiyoruz.